İslam Tarihi. Hazırlayan Yardımcı Doçent Doktor İlhami Ayrancı. Seslendiren Bülent Yıldıran.
Değerli dinleyicilerimiz, Peygamber Efendimizin hayatından kesitler sunduğumuz yeni bir programda daha sizlerle birlikteyiz. Sözlerimizin başında hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti üzerinize olsun. Bugünkü programımızda Hazreti Peygamber'in giyim tarzı hakkında bilgi vermek istiyoruz dilimizin döndüğünce. Değerli dostlar, Peygamber Efendimiz dağınıklıktan, düzensizlikten ve çirkinlikten rahatsız olur, tertipli, uyumlu ve güzel yaşamaktan hoşlanırdı. Onun bu konudaki hassasiyetini ortaya koyan pek çok tarihi örnek vardır. Dilerseniz bunları birlikte hatırlayalım. Bir defasında saçları dağılmış, kılık kıyafeti perişan biri karşısına dikiliverir Peygamber Efendimiz'in. Bunun üzerine Hazreti Peygamber'in dilinden "Bu adam saçını başını tarayacak bir tarak bulamamış mı?" sözleri dökülür. Üstü başı kirpas içinde birini gördüğünde de "Bu kişi elbisesini yıkayacak suda mı bulamadı?" diye tepki göstermiştir. Peygamber Efendimiz Mescid-i Nebi'de ashabıyla otururlarken içeriye saçı başı darmadağın bir adam girer. Peygamber Efendimiz "Çık da kendine bir çeki düzen ver, öyle gel" der gibi adama eliyle işaret eder. Adam dışarı çıkıp üstünü başını toplayarak tekrar mescide girince Peygamberimiz ona "İnsanın mescide saçı başı darmadağın halde gelmesi mi iyi, bu mu daha iyi?" diye sorar. Malik bin Nadle de der ki, pejmürde bir kıyafetle Hazreti Peygamber'in yanına gitmiştim. Bana, "Senin malın mülkün var mı?" diye sordu. Evet dedim. Neyin var diye sorunca, Allah bana deve, koyun, at sürüleri ve hizmetçiler ihsan etmiştir şeklinde cevap verdim. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz, madem Allah sana mal, mülk ihsan etmiş, o halde Allah'ın nimet ve ikramının belirtileri üstünde görünsün buyurdu. Çünkü Allah kuluna verdiği nimetini kulunun üzerinde görmek ister. Bundan hoşlanır.
Değerli dinleyicilerimiz, Müslüman zaman ve şartlar ne olursa olsun imkanlarını anlamlı bir biçimde kullanarak göze hoş gelecek bir görüntü vermekle yükümlüdür. Elbette zarif ve temiz görünmek Müslümanın ödevlerinden sadece biridir ama bu gayet önemlidir. Peygamber Efendimiz çalışırken bile temiz olunması gerektiğini söyler. İnsanların kılık kıyafete özen göstermesini isterdi. Bir defasında koyun güden bir çobanı yırtık pırtık elbiseler içinde görünce yanında bulunanlara bu adamın başka bir elbisesi olup olmadığını sormuş ve heybesinde yedek elbisesi olduğu söylenince Efendimiz, "Söyleyin ona, heybedeki elbisesini giysin" demişti. Çoban heybedeki iyi elbiselerini giyince Peygamberimiz, "Bak şuna, Allah müstahakını versin. Güzel elbisesi dururken yırtık pırtık elbise giyiyor. Şimdi daha iyi olmadı mı?" buyurmuştu. Çoban, "Ey Allah'ın Resulü, Allah yolunda savaşa giderken de böyle mi giyineyim?" deyince Peygamberimiz, "Evet, savaşırken bile" cevabını vermişti. Düşünelim, savaş gibi bir kargaşaya, yani bir anlamda can pazarına girerken bile yeni ve güzel elbiselerin giyilmesini tavsiye ediyordu Peygamber Efendimiz. Belli ki Müslümanların her şart altında bakımlı, göze hoş gelen, temiz ve nezih insanlar olmalarını arzu ediyordu. Emir ve yasaklarıyla bir kısmını bizim sezemeyeceğimiz hikmetleri amaçlayan Efendimiz'e, Allah yolunda cihata giderken de mi güzel elbiselerimizi giyeceğiz diye soran bu kişi cihada katılmış ve şehit olmuştu. Anlaşılan o ki Kutlu Nebi onun Allah'ın huzuruna güzel elbiselerle çıkmasını arzulamıştı. Peygamberimiz hayatı boyunca farklı renklerde elbiseler giymiş, beyaz, siyah, yeşil, kırmızı ve sarı kıyafetler kullanmıştı. Fakat o çok göze batan parlak renk tonlarından hoşlanmazdı. Renkler arasında beyazı daha çok tercih ederdi. Bir hadislerinde de en iyi elbise beyazdır. Beyaz elbise giyiniz ve ölülerinizi beyaz kefenle sarınız buyurmuştur. Peygamber Efendimiz içinde yaşadığı coğrafyanın iklim şartlarına, adet ve kültürüne uygun biçimde doğal, temiz ve sade elbiseler giyer ve ashabına da böyle giyinmelerini tavsiye ederdi. Hadis kaynaklarının kaydettiği bilgilerden anlaşıldığına göre başına başlık takar, üzerine sarık sarardı. En çok sevip giymeyi tercih ettiği giysi gömlekti. Tabii onun giydiği gömlekler bugün giymekte olduğumuz gömlekten farklıydı.
Önü kapalı, boyu diz kapaklarına kadar, bazen daha aşağılara uzanan beyaz bir üstlük şeklinde bir erkek kıyafetiydi bu. Peygamber Efendimiz hava şartlarına göre gömleğinin üzerine cübbe, hırka gibi kıyafetlerle bazen kaftan ve dokumadan yapılmış dış elbiseler de giyerdi. Bu durum, İslam'ın giyim kuşamda bütün toplumlar için standart bir kıyafeti değil, iklim, kültür ve adetler doğrultusunda farklı giyim tarzlarını uygun gördüğünü gösterir. Yeter ki giyilen elbise rahat, güzel ve edebe uygun olsun. Peygamber Efendimiz'i namaz kılarken iki tarafı nakışlı siyah bir elbise içinde gördüklerini söyleyen sahabiler vardır. Ancak elbisenin nakışları sahabenin dikkatini dağıtınca Allah Resulü, "Bunu Ebu Cehm'e götürün de bu elbisenin düz olanını getirin" buyurmuştu. Peygamber Efendimizin her tüketim maddesinde olduğu gibi giyim kuşam konusunda da tavrını belirleyen temel ilke, israf ve kibirden uzak olmaktı. O, bu hususu ifade etmek üzere, israf ve kibirden kaçınarak yiyin, sadaka verin ve giyinin buyurmuştur. Peygamberimizin elbiseyle kibirlenmekten kastettiği şey, dinin belirlediği ahlaki ilkeleri görmezden gelmek ve kibirlenerek giydiği kıyafetlerle övünüp başkalarını küçümsemektir. Peygamber Efendimiz böyle bir durumu onaylamamıştır. Bakınız, bir gün bir adam Efendimizin huzuruna gelerek, "Ey Allah'ın Resulü, güzellik bana sevdirilmiş, gördüğünüz gibi güzellikten nasibimi de almışım. Acaba bu davranışım kibir midir?" diye sormuştu. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz, "Kibir, hakkı hafife almak ve insanları küçük görmektir" buyurmuş. Yine bir defasında Araplar arasında etekleri yerlerde sürünen kaftanların zenginlik ve gösteriş maksadıyla kullanılmasına işaret ederek, "Kim elbisesini gururla sürüklerse Allah kıyamet günü onun yüzüne bakmaz" demişti. Hazreti Ebubekir de kendi durumunun da kibir kapsamına girip girmediğini merak ederek, "Elbisemin iki tarafından biri dikkat etmediğimde hep sarkıyor" diye sorunca da niyetin önemini belirterek, "Ama sen bunu kendini beğendiği için yapanlardan değilsin" demişti Peygamberimiz Hazreti Ebubekir'e. Peygamberimiz başkalarından farklı olmak ve insanların dikkatlerini üzerine çekmek amacıyla giyilen elbiselerle dünyaya kıymet vermiyor görünüp zühd ve takva gösterisinde bulunarak fakir olmadığı halde yamalı giyinmek ya da fakir görünüp insanlara el açmak için yırtık pırtık giyinmeyi onaylamazdı. Peygamber Efendimiz kıyafetinin temizliğine olduğu kadar vakar ve onuruna yakışır olmasına da dikkat etmiş, bu haliyle de çevresindeki insanlar üzerinde derin bir etki bırakmıştır. Sahabeden Bera bin Azib, Hazreti Peygamber'in giyimiyle ilgili duygularını, saçları omuzlarına düşmüş kırmızı elbise içindeyken Allah Resulü'nden daha güzelini görmedim diye anlatırken, Cabir bin Semüre, mehtaplı bir gecede Allah'ın Resulü'nü kırmızı bir elbise içinde gördüm. Bir peygambere, bir aya baktım. O aydan da güzeldi demiştir. İbni Abbas, Hazreti Ali tarafından isyankar bir topluluğa elçi olarak gönderildiğinde en güzel elbiselerini giyerek göreve gitmiş, oradakiler bu elbisenin İslam giyim tarzına aykırı olduğu imasında bulununca, ben Allah Resulü'nün üstünde daha güzellerini gördüm diye cevap vermiştir. Değerli dinleyicilerimiz, Peygamber Efendimizin arkadaşları içerisinde tamamen sevgi tezahürü olarak Hazreti Peygamber'i yeme içme ve giyim kuşam da dahil olmak üzere günlük hayata dair konularda aynıyla taklit eğiliminde olan bazı sahabiler olmakla birlikte ashabın çoğu giyim kuşam konusunda kendi zevk ve tercihleri doğrultusunda serbestçe hareket etmişlerdir. Bu durum, onların Hazreti Peygamber'in giyinmeye dair alışkanlıklarının onun nebevi yönüne değil, insani yönüne bağladıklarının açık göstergesidir. Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah, nasıl bir elbise giyeyim diye soran birine, akılsızların seni horlamayacağı, akıllıların da ayıplamayacağı bir elbise giy diye cevaplamıştı. Zira giyim kuşam insanın hem kendisine olan saygısını hem de diğer insanlar karşısındaki konumunu belirlemede hatırı sayılır bir rol oynamaktadır. Bu sebeple Peygamber Efendimiz torunu Hasan'ın ifade ettiği üzere bulabildiklerimizin en iyisini giymemizi ve elde edebildiğimiz en güzel kokuları sürünmemizi emretmiş, kendisi de hayatı boyunca buna uygun bir tarzda giyinerek bizlere örnek olmuştur. Meselenin özü esası işte budur.
Abdullah bin Mesud'un anlattığına göre Hazreti Peygamber bir gün, kalbinde zerre kadar kibir bulunan kimse cennete giremez buyurmuştu. Bunu duyanlardan biri, ama insan elbisesinin ve ayakkabılarının güzel olmasından hoşlanır deyince Peygamberimiz, Allah güzeldir, güzelliği sever, kibir insanları küçük görmektir buyurdu. Rabbim bizleri kibirden, büyüklenmekten muhafaza buyursun. Hakkı hak bilip hak olana, doğru olana ittiba etmeyi, ona uymayı, batılı batıl bilip ondan da uzaklaşmayı, sakınmayı nasip eylesin. Rabbim bizlere bu dünyada güzellik, ahirette de güzellik ihsan eylesin. Rabbim çekemeyeceğimiz dertten, borçtan, yükten, ızdıraptan korusun. Amin. Değerli dinleyicilerimiz, bu duamızla birlikte Peygamber Efendimizin hayatından kesitler sunduğumuz programımızın bu bölümünün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki programımızda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalınız. Allah'a emanet olunuz.
İslam Tarihi. Hazırlayan Yardımcı Doçent Doktor İlhami Ayrancı. Seslendiren Bülent Yıldıran.